Başıboş sokak köpekleri. Türkiye'de sayılarının 10 milyon civarında olduğu söyleniyor ve ülkemizin en büyük sosyal sorunlarından birisi. Geçtiğimiz günlerde Kocaeli Valiliği sokak hayvanları ile ilgili bir karar aldı. Tehdit oluşturan köpeklerin acısız bir şekilde itlaf edilmesi talimatını verdi ve bu kararı kimi kesimler desteklerken kimi kesimler tepkiyle karşıladı. Gelin işin aslına beraber bakalım ve başıboş sokak köpekleri sorununun çözüm yollarını birlikte inceleyelim. İlk akla gelen yöntemler kısırlaştırma ve barınaklar. Dünyada yakala, kısırlaştır, sal yönteminin kullanıldığı ülkeler bulunmakta. Burada söz konusu olan öncelikle başıboş sokak köpeklerini yakalamak, sonrasında kısırlaştırma ve en nihayetinde sokağa salmak. Barınaklar da iyi bir çözüm gibi görünebilir ama bunun kurumlara olan maliyetini göz ardı edemeyiz. Bir diğer çözüm başıboş sokak köpeklerini sürgün etmek veya insansız bir yere nakletmek. Bu yöntem tabii ki yeni değil. Örneğin Osmanlı'da 2. Mahmut döneminde başıboş sokak köpeklerinin bir İngiliz vatandaşı kovalaması sonrasında İngiliz'in ölmesiyle ortaya çıkan diplomatik sorunu çözme adımı olarak tüm köpekler kayık ile uygun bir adaya nakledilmiştir. Bu nakil daha sonraları Sultan Abdülaziz döneminde de devreye sokulmuş, başıboş sokak köpekleri Marmara'da ıssız bir adaya gönderilmiştir. Bir diğer çözüm yöntemi sahiplenmek ve sonrasında bakımını üstlenmek. Bu tarz çözümler bazı köpek cinsleri için mümkün olmakta ve aynı zamanda bakım konusunda titiz olmayı gerektirmekte. Bu nedenle bazı ülkelerde yasaklı köpekleri sahiplenmek, almak veya satmak, eğer sahiplenilmişse sokağa terk etmek veya başkasına vermek ya da üremesini sağlamak yasa dışı kabul edilmektedir. Örneğin Almanya'da hayvan sahipliğinden sonra hayvanları terk etmek oldukça ağır ve dolayısıyla caydırıcı para cezası demek. Bir diğer çözüm yöntemi uyutmak şeklinde uygulanabilmektedir. Burada söz konusu olan başıboş sokak köpeklerinin toplatılıp bir barınağa alındıktan sonra uyutulmasıdır. Örneğin toplum sağlığını koruma adına Almanya'da, İngiltere'de, Kanada'da yerel idarelerin başıboş sokak köpeklerini uyutma etkisi bulunmakta. ABD'de eyaletler bazında toplum sağlığını tehdit edebilecek 3-4 milyon civarındaki başıboş sokak köpeği uyutulmaktadır. Osmanlı'nın son döneminde 1910'da Sivriada'ya nakledilen başıboş sokak köpekleri 1912'de itlaf edilmiş ve bu yöntem Cumhuriyet döneminde de devam etmiştir. 1927'de kuduzla mücadele altında belediyelerin başıboş sokak köpeklerini toplu itlafları olmuştur. Bu itlafların bir kısmı zehirlenerek bir kısmı da gazla öldürme şeklindedir. İtlaflar 1930'larda ve 1940'larda da devam etmiştir. Raporlara göre 1940-41'deki 2 yılda itlaf edilen köpek sayısı 9000'i aşmıştır. 1960'lardan 1980'lere kadar da belediyelerin itlafları bulunmaktadır. Sizce insanlar ve hayvanlar için bu sorunun çözümü ne olmalı? Yorumlarda tartışalım.